Hoş geldin Nil.
Hoş bulduk.
Konumuz yeni Digitürk.
Artık Digiturk'te yüzlerce film, dizi, belgeseli evde, webde, cepte, tablette ekstra hiçbir şey ödemeden izleyebiliyorsun. Parkta, okulda, Konya'da, Kenya'da, uzayda.
Uzaydan emin değiliz tabii.
Tamam.
Ayrıca her şeyi gecenin bir yarısı sabahın körü demeden istediğin saatte, dakikada, saniyede açıp izle. Çok mu hızlı konuştum?
Acaba şöyle bir şey mi?
İzleyebilir miyim ki kulislerde? Bir film yanındaysam safarilerde. Bir dizi açarım gece yarısı. Bir filme başlarım kahvaltı sonrası. Nerede istersem orada izlerim. Ne zaman istersem o zaman izlerim.
Gibi. Çok teşekkürler.
Bir de şu vardı.
Hayallerine dokun.
Bir basketbol topunun üzerindeki 35 binden fazla nokta, bir futbolcunun 90 dakika boyunca kaybettiği 3 litre suyun her damlası, leoparların her biri parmak izi gibi birbirinden farklı benekleri, 5 kat daha detaylı görüntü kalitesiyle Digitürk HD'de. Digitürk HD ayda 14.99 TL'den başlayan fiyatlarla. Üstelik HD uydu alıcı hediye.
Hayallerine dokun.
Hoş geldin Nil.
Hoş bulduk.
Konumuz yeni Digitürk.
Artık Digiturk'te yüzlerce film, dizi, belgeseli evde, webde, cepte, tablette ekstra hiçbir şey ödemeden izleyebiliyorsun. Parkta, okulda, Konya'da, Kenya'da, uzayda.
Uzaydan emin değiliz tabii.
Tamam.
Ayrıca her şeyi gecenin bir yarısı sabahın körü demeden istediğin saatte, dakikada, saniyede açıp izle. Çok mu hızlı konuştum?
Acaba şöyle bir şey mi?
İzleyebilir miyim ki kulislerde? Bir filin yanındaysam safarilerde. Bir dizi açarım gece yarısı. Bir filme başlarım kahvaltı sonrası. Nerede istersem orada izlerim. Ne zaman istersem o zaman izlerim.
Gibi. Çok teşekkürler.
Bir de şu vardı.
Hayallerine dokun.
Hayallerine dokun, hayallerine dokun, hayallerine dokun, hayallerine dokun.
Bir basketbol topunun üzerindeki 35 binden fazla nokta, bir futbolcunun 90 dakika boyunca kaybettiği 3 litre suyun her damlası, leoparların her biri parmak izi gibi birbirinden farklı benekleri, 5 kat daha detaylı görüntü kalitesiyle Digitürk HD'de. Digitürk HD ayda 14.99 TL'den başlayan fiyatlarla. Üstelik HD uydu alıcı hediye.
Hayallerine dokun.
En sevdiğiniz yerli dizilerle en heyecanlı futbol maçları çakışmasın, seyirci sevdiklerini kaçırmasın. Digitürk Plus'la aynı anda gösterilen iki programdan birini kaydedip diğerini izlersiniz. Yayın akışına mahkum olmaz, hükmedersiniz. Siz de Plus yazıp 3555'e gönderin, 9.99'dan başlayan fiyatlarla Digitürk Plus'a geçin.
Hayallerine dokun.